NATO Türkiye'nin dostu mu düşmanı mı? NATO'dan ayrılmalı mı? Şangay NATO'nun alternatifi olabilir mi?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz geçen hafta, daha doğrusu geçtiğimiz günlerde NATO'nun yetmiş beşinci yıl dönümü nedeniyle Amerika'da, Washington'da e, bütün NATO otuz iki mi otuz üç ülke toplandı. Orada da biraz e, NATO'nun amacına hizmet eden bir e, toplantıdan ziyade Joe Biden'ın seçim öncesi e, malzemesine, P R malzemesine dönüştü biraz. E, ayrıca bir de Ukrayna'ya o yapılacak e, yardımla ilgili bir açıklama. Yani şeye baktığımızda, toplantı sonucu açıklanan bildirime baktığımızda iki sonuç var. Birincisi, Ukrayna'ya yaklaşık kırk milyar dolarlık bir destek yapacağını söylediler. İkinci hususta özellikle Rusya'ya destek veren Çin'in, pardon affedersiniz, ee, özellikle Rusya'ya destek veren Çin'in uyarılması konusunda bir karar çıktı. Şimdi NATO, yani baktığınızda biz müttefiğimiz değil mi? Yani dostumuz, otuz iki ülkeden oluşan e, bir güvenlik e, ağı diyelim, ülkelerin çıkarları için. Ve biz de Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bu NATO'nun en büyük ikinci ordusuna sahip ülke. E şimdi şeye bakıyorsunuz, yanı başımızdaki e, terör örgütlerini destekleyen kim? Yine bunlar. E, Yunanistan'a e, silah yığımı yapan yine bunlar.
Evet.
E, yani etrafımızı çevreleyen, e, bizi risklere koyan da yine bunlar. Şimdi e, müttefik mi, düşman mı belli değil.
Öyle değil, evet.
Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Yani ben Türkiye'nin e, her ne kadar hükümetler değişse bile e, Türkiye'de e, bu anlamda dış politika değişmiyor ve bence de doğru olan. Biz bulunmuş olduğumuz coğrafya nedeniyle Asya ile Avrupa'nın, yani NATO ile Şangay e, güvenlik birliklerinin tam merkezinde, ikisinin merkezinde yer alan ülkeyiz. Kilit ülkeyiz. Bu nedenle aslında biz tahterevalli gibi sürekli bir denge halindeyiz. Yani bir NATO, bir Şangay. Dolayısıyla aslında Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu, yani bu dış politikaları ben destekliyorum. Doğru da buluyorum. Bu anlamda doğru olanı da hakkını vermek lazım. Özellikle NATO'ya bak kardeşim, ben alternatifsiz değilim. Beni ihmal ettiğin anda yerim hazır.
Evet.
Bu şekilde dengeyi sunuyor. Öbür türlü e, ayrıca Rusya'ya da da dengeyi kurmuş oluyor. Yani aslında diğer Şangay'a da bak kardeşim sen beni güçsüz sayma. Benim arkamda da NATO diyerek aslında Şangay e, ya da karşı da bir balans sunuyor. Dolayısıyla biz NATO'dan ayrılmalı mıyız? Kesinlikle ayrılmamalıyız. Biz yüzümüzü her zaman batıya çevirmeliyiz. Ama uyanık olmalıyız. Yani Önce ülke menfaati ve e, olmalı. Ülke menfaatimize en ufak bir risk geldiği anda NATO NATO tanımamamız lazım. Ama e, ülke menfaatimiz bence şu anda NATO'da olmamız gerektiğini söylüyor. Ve NATO'da olursak, e, bu şu anki dengemizi de kurarsak, bu sadece şu anki mevcut hükümete bağlı bir politika değil. Yani birinci, ikinci Dünya Savaşı'nda da biz hep böyleydik. Hep geçmişte de hep o balansı tuttuk. Yani dünya savaşlarına gitgide girmemeye özen gösterdik. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanımız Washington'da vermiş olduğu bir röportajda da, dergiye vermiş olduğu bir e, röportajda da şuna vurgu yapıyor. Biz barıştan yanayız.
Evet.
Yani olası bir çatışma, NATO ile Şangay çatışmasında biz o savaşın tarafı olmayacağız. Ha barış olursa biz varız. Ama savaş olursa olmayacağız demesi e, bence çok kıymetli ve doğru bir nokta.